Şimdi bizim üst başlığımız tarih bilinci ya, bu bilinç iyice bize oturması için ki bugünkü biraz sonra size aktaracağım dersle de doğrudan bir bağlantısı var bunun. Tarihe yaklaşımlarımızı, nasıl bugün insanımızın tarihle bir ilişki kurduğunu anlayabilmemiz için bir tasvir yapmamız lazım. Yani bir, eğer tabir doğruysa bir teşhis yapmamız gerekiyor. Genel itibariyle insanımızın tarihle olan ilişkisini biz beş ana başlık altında toparlayabiliriz. Nedir bunlar? Birincisi tarihe gözünü kapatanlar, ikincisi tarihe şaşı bakanlar, üçüncüsü tarihe gözlükle bakanlar, dördüncüsü tarihe gözlüksüz bakanlar, beşincisi tarihe olması gerektiği gibi bakanlar. Her birisi hakkında uzun uzun konuşulabilir ama şu anda biz ona imkan bulamayacağız. Birer cümleyle bunları bir anlamaya çalışalım. Birincisi tarihe gözünü kapatanlar. Bu sınıfa dahil olanlar azımsanmayacak kadar da çoktur zaten. Tarihin gereksiz ve faydasız olduğuna inanırlar. Onlar için zaten tarih hep efsanelerle, yalanlarla doludur. Dolayısıyla boşu boşuna da zaman harcamaya gerek yoktur. Böyle olduğu için de insanlığın ortak mirası olan tarihe karşı gözlerini kapatırlar. Gerek yok yani bizim bunu öğrenmemize ya da bunlardan haberdar olmamıza ihtiyaç yok gibi bir mantıkla, bir anlayışla meseleyi değerlendirirler. İkinci sınıf tarihe şaşı bakanlar. Bu şaşı bakanlardan kastım, yani benim bu sınıfa dahil etmeye çalıştığım sınıf şöyle bir sınıf. Zihninde bir ön yargı var bir mesele hakkında. O tarihi meseleyi nasıl değerlendirecekse zihnindeki o ön yargıya göre değerlendiriyor. Biliyorsunuz ön bilgi başka bir şey, ön yargı başka bir şey. Ön bilgi olmalı, bu çok da hem de zaruri bir şeydir. Yani bir mesele hakkında ön bilginiz olacak ki meseleden daha farklı bir biçimde istifade edesiniz. Ama o ön bilgi ön yargıya dönüşmüşse, artık sizde bir yargı olmuşsa, yani onun üzerinde hüküm vermişseniz neye bakarsanız artık o ön yargı üzerinden bakıyorsunuz. Mesela örnek vereyim bunun için. Zihninizde bir Emevi algısı var. Emeviler şöyle, Emeviler böyle. Okuyorsunuz yüz küsür yıllık Emevi tarihini, hep o ön yargıya göre değerlendiriyorsunuz. Bir Osmanlı yargısı var, bir Osmanlı algınız var, siz oluşturmuşsunuz bunu. Yani Osmanlı şöyle böyle bir şekilde zihninize bir yere oturtturmuşsunuz. Artık neye bakıyorsanız o Osmanlı'nın altı yüz yıllık tarihi serüvenini okurken hangi bölümünü ya da hangi şahsı değerlendiriyorsanız o ön yargıya göre değerlendiriyorsunuz ve dolayısıyla şaşı bakıyorsunuz. Şaşı bakan adamın doğru görmesi, doğru bir neticeye ulaşması da mümkün değil.
Üçüncüsü tarihe gözlükle bakanlar. Bunlar da çok ciddi bir yekün oluşturuyor aramızda. Tarihte de vardı, bugün de var. Azımsanmayacak kadar çok olan bu malum. Bir bakıyorsunuz bir gözlüğü var işte, benim gözlüğüm gibi mesela. Bu gözlüğün adı ideolojik gözlük mesela. Taktı bu ideolojik gözlüğü, ideolojisi neyse sağ sol şu bu fark etmez. Bütün her türlü şeyi bu ideolojik gözlüğün rengine göre okuyor. Eğer taktığı bu gözlük mezhebi bir gözlükse mesela, mezhebi bir gözlük taktığı için okuduğu bütün tarihi olayları mezhebin o gözlüğüne göre değerlendiriyor. Eğer bir kavmi gözlük takmışsa, meseleye bir ırk düzleminden bakıyorsa, bir ırk problemi üzerinden ya da bir ırk işte üstünlüğü üzerinden bakıyorsa, yani kavmiyetçi bir nazarla bakıyorsa, göreceği, değerlendireceği her şeyi ona göre şekil alacaktır. Bir aidiyetçi gözlük takmışsa, bu aidiyetçinin içerisine siz meşrebi ekleyin, mektebi ekleyin, menheci ekleyin, bir sürü, hatta hatta cinsiyeti ekleyin. Mesela taktığı aidiyetçi gözlük erkek gözlüğü ise bütün bir tarihi erkek nazarıyla okuyor. Ya da kadınsa kadın nazarıyla okuyor. Yani bugünlerde mesela bunları çokça görüyoruz. Çokça bunun farklı şeyleri var. Yani konu eğer başka şey olsaydı, yani sadece bunun üzerine yoğunlaşsaydı bunun için bir sürü örnekler verebilirdik. Dolayısıyla tarihe gözlükle bakan hangi gözlüğü takıyorsa o nazarla tarihi okuyor ve o nazarla okuduğu için de doğruya, hakikate ne yazık ki ulaşamıyor. Dördüncüsü tarihe gözlüksüz bakanlar. Bunda kastım ne? Bozulmuş gözü mesela, benim gibi işte. Şimdi ben uzağı mecburen gözlükle bakıyorum, tam uzağı göremiyorum. E şimdi uzağı görebilmem için gözlüğe ihtiyacım var ama inat ediyorum. Gözüm bozulmuş olmasına rağmen gözlük kullanmıyorum. Yakını göremiyorum mesela, bazen öyle de oluyor biliyorsunuz. E gözlük takmam lazım, yani gözümdeki o kaybı giderecek yardımcı bir unsura ihtiyacım var. Tarih de böyledir zaten. Siz bir yerde zihninize işte farklı şekillerde baskılar oluşmuş, siz yanlış bilgiler almışsınız, belli şekillerde eksik bilgilerle bir bazı şahısları ya da olayları eksik okumuşsunuz. Lazım size bir yardımcı işte unsur lazım ki o eksiğinizi kapatsın. Yani bir gözlüğe ihtiyacınız var. İnatla o gözlüğü takmayıp orayı hep eksik bırakma. Bu anlayışta ne yazık ki çokça var. Beşincisi olması gereken bu zaten, tarihe olması gibi, olması gerektiği gibi bakanlar. İnşallah biz o beşinci sınıftan oluruz ve tarihi istenilen gibi okuruz, anlarız, kavrarız, gerekli dersler çıkarırız, tefekkür ederiz. Serlevhamız öyleydi biliyorsunuz. Tefekkür üzerinde biraz daha dururuz. Tefekkür ettiğimiz için de tarihin örnek sayfalarını tekerrür ettiririz.
Yanlış ibret sayfalarını ise tekerrür ettirmemeye çalışırız eğer gerçekten tefekkür olursa.